Arkadaşlar selam hepinize. İsmail öğretmeniniz ben. Bildiğiniz üzere MEB'in Target Vocabulary dediği listesine devam ediyoruz. Geçtiğimiz videomuzda güzel yorumlarınız geldi. Aynı şekilde serimize devam edeceğiz ve sizden şunu rica ediyorum. Bakın, kelime çalışması yapmakta bir sorun, bir problem yok. Kelimelerinizi güzelce çalışabilirsiniz zaten. Kelimelerin anlamlarını aldığınız kadar sizden çevirilerin nasıl yapıldığı konusuna da dikkat etmenizi istiyorum. Ve ayrıyetten bu yaptığımız buradaki cümlelerden de güzel kelimeler çıkabilir. Bunlara da dikkat edin ve dediğim gibi çeviriyi nasıl yaptığıma çok dikkat edin. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Addiction kelimemiz var. A condition of being unable to stop using or doing something harmful demiş. Ne demiş? Zararlı bir şeyi yapmaktan ya da kullanmaktan kendimizi alıkoyamama durumudur demiş. Özellikle bir madde veya bir davranış için kullanılır. Despite its negative effects, yani zararlı negatif etkilerine rağmen bir davranış veya maddeyi işte yapmaktan ya da kullanmaktan kendimizi alıkoyamamak, durduramamak demiş. Sıklıkla medikal, psikolojik ya da sosyal bağlamlarda kullanılır demiş. Yani addiction'ı biliyoruz, biliyoruz. Ne demek? Bağımlılık demek. Örneğine bakalım. Addiction to digital devices has become a growing concern as many individuals struggle to disconnect even during important social or professional engagements. Neymiş? Dijital aygıtlara olan bağımlılık böyle artan, büyüyen bir endişe haline geldi. Çünkü birçok birey sosyal veya profesyonel işler yaparlarken, bunlarla meşgulken bile, bunlar esnasında bile hani bağlantıyı kesmek, kendilerini işte ayırmakta zorlanıyorlar demiş. Nedir? Bağımlılıktır addiction. Peki adjustment'a geçelim. Adjustment kelimemiz neymiş? A small change. Aynen öyle. Adjustment bir ayarlama, bir değişiklik, küçük bir ayarlama yapıyorsun. Neye? Bir şeyi geliştirmek için, daha uygun hale getirmek için ya da yeni koşullara uyum sağlaması için böyle küçük bir değişiklik yapmak demiş. Sıklıkla psikolojik, sosyal ya da teknik bağlamlarda kullanılır demiş. Adjustment'a ne dedik? Küçük değişiklik. Kökü, fiil kökü nedir? Adjust'tır. Adjust da değişiklik yapmak, ayarlama yapmak anlamında kullanılır. The engineer made a slight adjustment to the machine settings to enhance its overall performance. Ne demiş peki bakalım? Mühendis makinenin ayarlamalarında, ayarlarında böyle küçük, böyle slight küçük bir ayarlama yaptı. Ne yapmak için? Genel performansını artırmak, geliştirmek için küçük bir ayarlama yaptı diye adjustment'ı bize vermiş. Peki admiration'a geçelim. Admiration, a feeling of great respect bitmiştir. A feeling of great respect. Yani e, Ciddi miktarda saygı duyma duygusudur demiş. And approval for someone or something. Birisi ya da bir şey için ya onay duygusu duyuyorsun ya da bayağı bir saygı duyuyorsun. Yani çok olumlu bir şey, birine admire ediyorsun. Fiil hali de admire etmektir. Birine büyük saygı duymak demektir. Often because of their qualities, achievements or appearance. Sıklıkla onların böyle özellikleri, başarıları ya da görünüşlerinden dolayı sen birine admire edersin, admiration duyarsın. Bakın arada şey var. Burası isim hali. Birine hayranlık duymak. Bu bir hayranlık ifadesi. Bu da hayranlık duymak şeklinde kullanacaksın. Hayranlık kelimesi. Bakalım. Her dedication to humanitarian work earned widespread admiration from both her colleagues and the public. Onun diyor hayırsever işlere olan kendini adayışı, kendini adaması hem iş arkadaşlarından hem de toplumdan ne yapmış? Geniş çaplı hayranlık kazandırmış ona şeklinde çeviriyoruz. Nedir yani? Hayranlıktır admiration. Peki admission nereden gelir? Admit fiilinden gelir. Peki bakalım. Admit'in iki türlü kullanımı vardır arkadaşlar. Birincisine bakalım. The act of allowing someone to enter a place, institution or organization. Birine izin vermek. Neye? Bir yere, bir kuruma ya da bir kuruluşa girmesine izin vermenin durumudur demiş, davranışıdır demiş. Kabul etmek. Birini bir yere kabul etti. Mesela işte başkanımız şunu şunu makamında kabul etti falan diyoruz ya. İşte oradaki admission kabul diyor. Ya da bir şeyi itiraf etme. Özellikle bir hatayı veya bir yanlışı kabul etme, itiraf etme durumu. Üstlenme durumu yani. Açığa gelme, açığa çıkma. Yani come clean diyebiliriz. Sen bunu ne yapıyorsun? Söylüyorsun, kabul ediyorsun, üstleniyorsun. Diğer bir eş anlamı, admit'in eş anlamı nedir? Acknowledge'dir. Acknowledge yazalım. Bu da admit'le aynıdır. Kabullenmek, kabul etmek şeklindedir. His admission, burada örneğimiz şu şekilde verilmiş. Üniversitenin mühendislik programına kabul edilişi, kabulü yani bir yere kabulünden bahsetmişiz. Neyim? Böyle umut verici, umut vadeden akademik bir yolculuğun başlangıcını işaret etti diye bize burada örneğinde vermiş. Üniversitenin mühendislik programına kabulünden bahsetmiş admission'la beraber. Kabul. Peki adoption geldim. Adoption'la yine aynı şekilde iki tane kullanımı var arkadaşlar. Birincisine bakalım. The act of legally taking another person's child into one's family and raising them as one's own. Yani bu nedir? Böyle yasal bir şekilde başkasının çocuğunu veya illa çocuk olmak zorunda değil bir hayvanı da, mesela evcil hayvanı da alabilirsin.
Ailene alıyorsun ve kendi çocuğun gibi büyütüyorsun. Bu ne demek oluyor? İnsan için kullanıyorsan, çocuk için kullanıyorsan evlatlık oluyor. Yahut da hayvan için kullanıyorsan da ne yapıyorsun? Edinmek oluyor. Değil mi? Edinmek oluyor. Ya da bakıyorsun şimdi bir şeyi, neyi bakalım? Bir fikir, bir metot ya da bir teknolojiyi, yani yeni bir şeyi ne yapıyorsun? Destekliyorsun ya da kullanıyorsun. Ya da bir şeyi benimsiyorsun. Bir fikri benimsiyorsun. Bir teknolojiyi benimsiyorsun. Bir ideolojiyi benimsiyorsun ya. Ondan bahsediyoruz. O şekilde benimsemek olursa böyle embrace gibi kullanabilirsin. Destekliyorsun. Bunu benimsiyorsun. Bunu şey yapıyorsun. Yani buna okeysin. Ben bunu beğendim diyorsun. Bu durum yani adoption durumu. Adopt fiiliyle beraber kullanabilirsin fiil halinde. Peki the rapid adoption of renewable energy technologies. Burada ikinci anlamını vermişiz. Evlatlık alma, benimseme, edinme gibi kullanılmamış. Yenilenebilir enerji teknolojilerinin ne yapılması? Kabul edilmesi, desteklenmesi, benimsenmesi durumu demiş. Reflects, yansıtır. Yansıtmak için mirror'da kullanılabilirdi. A global shift toward more sustainable practices. Neyi? Böyle bir dönüşüm, bir dönüşüm diyor. Neyi yansıtıyormuş? Nasıl bir dönüşümü yansıtıyormuş? Daha sürdürülebilir uygulamalara doğru böyle bir küresel dönüşümü yansıtıyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarının benimsenmesi demiş arkadaşlar. Peki, Advance'a geçiyorum. Advanced, a forward movement or development in progress, knowledge or achievement. Yani diyor ki ileriye dönük bir hareket, bir gelişmeden bahsediyor. Advance arkadaşlar gelişme anlamına geliyor. Hani diyoruz ya son gelişmeler şöyle şöyle oldu. İşte bilim alanında son gelişmeler, işte fizik alanında, kimya alanında, mühendislik alanında son gelişmeler diyoruz ya. O gelişmeler bu gelişmeler olmuş oluyor. Yani aslına bakarsanız development'la advance aynı şey diyebiliriz. Recent advances yerine recent developments da yazabilirdik. In medical research. Tıbbi araştırmalardaki son gelişmeler ciddi şekilde arttırdı. Neyi arttırdı? Daha öncelerinde tedavisiz olan hastalıkların tedavisini büyük ölçüde arttırdı. Ne? Medikal araştırmalardaki gelişmeler. Medikal araştırmalarda, tıbbi araştırmalarda gelişme oluyor. Bundan dolayı da bizim Hastalıklarımızın tedavisi gelişiyor şeklinde. Yani bir gelişme, bir development anlamında advance'ı kullanıyoruz. Ama advancement olursa orası farklı. Advancement ilerleme arkadaşlar. Gelişme değil de ilerleme. Sen bir şirkette bir advancement yapıyorsun. Bir kurumda advancement yapıyorsun. Değil mi? Bir listede advancement yapıyorsun. Beşinci sıradaydın, ikinci sıraya çıktın. Bu bir advancement. Ama bu bir gelişme değil. Sen kendine bir şey katıp katmadın. Hani yeni yeni şeyler ürettim ben. Yeni yeni şeyler ürettim deseydin advance olacaktı. Ama sen yeni bir şey üretip üretmediğinden ziyade kendi mevcut konumun yukarıya çıktıysa o zaman advancement yapıyorsun. Hemen bakalım. Her rapid advancement in the company. Bak, onun şirketteki ani ilerlemesi, ani ilerleyişi hem demiş hem sıkı çalışmanın hem de yenilikçi düşünmenin bir sonucuydu demiş. Yani şirkette ilerlemiş, bir yerde konumunu ilerletmiş şeklinde advancement'ı kullandık. Peki geldim advantage. Advantage'ı biliyoruz. Advantage avantaj arkadaşlar. One major advantage of electric cars. Elektrikli arabaların bir büyük avantajı neymiş bakalım? Geleneksel aygıtlara, geleneksel araçlara kıyasla çevresel etkisinin daha az olmasıdır. Elektrikli arabalarının bir büyük avantajı bu demiş. Avantaj. Advent ne demek peki? Advent şu arkadaşlar, ortaya çıkma durumu. Bir şey yoktu, ortaya çıktı. The arrival or beginning of a significant event. Yani period or invention or person. Bir kişinin, bir buluşun, bir zaman diliminin, bir olayın, önemli olan bir olayın zaman diliminin, icadın veya kişinin gelmesi ya da başlaması, ortaya çıkması, meydana gelmesi. Nedir mesela bakalım? İnternetin ortaya çıkması revolutionized the way people communicate, access information and conduct business. Yani internetin ortaya çıkması insanların iletişim kurma, bilgiye erişme ve iş yürütme yöntemlerini, şekillerini, yollarını devrimleştirdi, kökten değiştirdi anlamında kullanmış. İnternetin ortaya çıkması yani insanları kökten değiştirmiş şeklinde kullandı. İnternetin ortaya çıkması, başlaması gibi kullanabilirsin. Adversity ne demek? Diversity ile karıştırılabilir. Diversity ile karıştırılabilir. Karıştırmayalım. Diversity çeşitlilik demek arkadaşlar. Bir şeyden çok çok farklı farklı olması demek. Ama adversity ne oluyor?
Adverse'den geliyor. Adverse effect'i biliyoruz zaten. Ne diyoruz? Yan etki diyoruz, değil mi? Adverse effect'i. Yan etki. Kötü etki. Adversity de hardship zaten arkadaşlar. Zorluk oluyor. A difficult or unpleasant situation involving hardship, misfortune or serious challenges. Yani bir zor ya da hoş olmayan durumdur. Zorluğu, şanssızlığı ya da ciddi zorlukları içeren zor veyahut da istenmeyen durumdur. Bu da böyle sıkıntıdır, beladır, problemdir. Bu şekilde kullanıyoruz. Despite facing years of adversity. Bak ne diyor? Yılların böyle talihsizliğinin zorluğuyla yüzleşmesine rağmen diyor. O diyor başarı hedeflerini elde etmek için azimli kaldı, azmini tuttu ve diğerlerine ne yaptı? İlham verdi diğerlerine şeklinde. Nedir? Kötü şey, kötü tecrübe, kötü tecrübeler, kötü tecrübeli yıllarla yüzleşmesine rağmen, değil mi? Sıkıntılı yıllarla yüzleşmesine rağmen, tersliklerle yüzleşmesine rağmen gibi çeviriyoruz adversity'yi. Peki, testlerimize geçelim. In recent years demiş. Geçtiğimiz son yıllarda health professionals have raised concerns about the growing. Evet. Şimdi geçtiğimiz yıllarda sağlık profesyonelleri artan bir şey hakkında böyle endişelerini dile getirdiler. Peki, neye hakkında? Akıllı telefonlara artan kabul mü? Tahmin mi? Karar mı? Eğitim mi? Yoksa bağımlılık mı? Evet. Ve concern var, endişe var. Bak nasıl çözüyorum. Endişe olacak. Artan bir şey olacak ve akıllı telefonlara bir şey olacak. Akıllı telefonlara bağımlı olacak. Biz de bundan endişe duyacağız arkadaşlar. Şeklinde çevirebiliriz. 2. The sudden drop in temperature required an immediate to the laboratory's cooling system. Şimdi bakalım. Sıcaklıktaki ani düşüş gerektirdi. Ne gerektirdi? Böyle ani, acil bir şey. Kime peki? Laboratuvarın soğutma sistemine ani bir ne gerektirdi? Yatırım mı gerektirdi? Ani bir böyle bir tartışma mı gerektirdi? Ani bir ceza mı? Ani bir adama mı gerektirdi? Hayır. Ani bir hızlı bir ayarlama gerektirdi. Hızlı bir değişiklik, hızlı bir ayarlama, değil mi? To protect the sensitive equipment from damage. Yani böyle hassas ekipmanları hasardan korumak için ani bir, hızlı bir, acil bir ayarlama gerektirdi. Neye? Laboratuvarın soğutma sistemine ani, acil bir ayarlama diyeceğiz adjustment'la beraber.
Peki 3. The young scientist received widespread. Şimdi genç bilim insanı böyle geniş çaplı bir şey aldı. Geniş çaplı bir şey aldı. Onun çığır açıcı çalışmasından dolayı ne aldı? Eğitim mi aldı? Enfeksiyon bulaşma mı aldı? Hastalık bulaşması gibi. Hırs mı aldı? Sınırlama mı aldı? Hayır. Hayranlık aldı. Hayranlık, övgü aldı. Hayranlık aldı diyelim, değil mi? Çığır açıcı çalışma yaptıysa geniş çaplı ne alsın? Hayranlık alsın bizim arkadaşımız. Genç bilim insanımız. Peki. 4. Onun ani nesi that she had manipulated the results shocked the entire research team and led to an internal investigation. Onun ani bir şeysi. Neyse hemen açıklamaya geçmiş that'le beraber sonuçları değiştirdiğini bir şey yapması bütün araştırma ekibini şok etti. Ve kendi içlerinde bir incelemeye, araştırmaya sebebiyet verdi. Peki onun nesi diyeceğim ben? İzni mi diyeceğim? Onun sonuçları manipüle ettiği izni. Onun sonuçları manipüle ettiği çevirisi, sonuçları manipüle ettiği geleneği, sonuçları manipüle ettiği durumu. Onun aniden sonuçları manipüle ettiğini kabul etmesi, itiraf etmesi şaşırsın, değil mi insanları? Bu yüzden A'yı işaretleyelim. Peki 5. The widespread, yaygın bir şey bir şey bir şey of electric vehicles. Elektrikli araçların yaygın bir şeyi neymiş bakalım? Depends largely on government incentives. Büyük oranda, büyük oranda hükümetin teşviklerine bağlıdır. Ve charging infrastructure'ın yani şarj etme altyapısının genişlemesine bağlıdır diyeceğim ben. Peki elektrikli araçların nesi diyelim biz? Çekilmesi, cezbediciliği mi? Elektrikli araçların yansıması, elektrikli araçların reddedilmesi, reddetmesi, elektrikli araçların yaygın bir şekilde tamamlanması değil, yaygın bir şekilde kabul edilmesi, yaygın bir şekilde halk tarafından benimsenmesi diyeceğim. Neden? Çünkü charging infrastructure olsun diyor. Yani şarj etme altyapısı genişlerse insanlar onu benimser şeklinde kullanacağım ben, değil mi? İnsanların benimsemesini istiyorum. Peki 6. The recent, evet, son bir şeyler in renewable energy technologies. Evet, yenilenebilir enerji teknolojilerindeki son neler arkadaşlar? Son gelişme, son gelişmelerden bahsediyorum. Has made sustainable solutions more accessible and cost effective than ever before. Yenilenebilir enerji teknolojilerindeki gelişme, evet, Sürdürülebilir çözümleri daha ulaşılabilir ve daha fiyat performans hale getirdi. Her zamankinden daha ulaşılabilir ve daha fiyat performans haline getirdi. Son gelişme, son harcama, son durum, son uyarı, son istek. Son gelişme diyelim, değil mi? Advance diyelim. Her dedication to continuous learning. Evet, onun sürekli öğrenmeye olan kendine adaması böyle bir anahtar rol oynadı. Onun ani, evet, organizasyonun liderlik yapısı içerisindeki ani nesinden ilerlemesinde rol oynadı, değil mi? O sürekli öğrendiği için sürekli öğrenmeye olan kendine adaması ne yapmış? Onun ilerlemesinde, şirket içerisindeki ilerlemesinde bir rol oynamış şeklinde veriyorum. Peki 8. One major, evet, evet, uzaktan çalışmanın bir büyük bir şeyi neydi? Esnekliği, sunduğu esnekliktir. Çalışanların, evet, kişisel ve profesyonel iş hayatlarını dengelemede daha iyi olanak sağlamasıdır. Evet. Peki uzaktan çalışmanın bir büyük nese engeli mi? Cezası mı? Nese işlemi mi? Bir onayı anlaşması mı? Hayır, avantajı. Bir büyük avantaj şeklinde veriyorum. Peki 9. The streaming platforms. Evet, yayıncılık platformlarının bir şeyi has transformed the way people consume music and films. İnsanların böyle müziği ve filmleri tüketme şeklini dönüştürdü. Peki ne? Yayıncılık platformlarının ortaya çıkması demek istiyorum, değil mi? Tahmin etmek mi? Değiştirmek mi? Protesto etmek mi? Sonuç vermek mi? Sonuç mu? Hayır arkadaşlar. Yayıncılık platformlarının ortaya çıkışından bahsediyorum. Değil mi? Peki. 10. The athlete's inspiring journey through injury and personal. Evet. Sporcunun, evet, sakatlık ve kişisel bir şey bir şeylerden böyle nedir? İlham verici yolculuğu. Earned her the admiration of fans around the world. Şimdi bak, sakatlık ve kişisel bir şeyler bir şeylerden yaptığı ilham verici yolculuk ona dünya çapında taraftarların, fanların böyle hayranlığını kazandırdı diyorum. Peki sakatlık ve kişisel ne diyeceğim? Sakatlık ve kişisel refah mı? Sakatlık ve kişisel merak mı? Sakatlık ve kişisel kesinlik mi? Sakatlık ve kişisel cömertlik mi? Sakatlık ve kişisel problemler, sakatlık ve kişisel zorluklar mı? Evet, sakatlık ve kişisel zorluklardan olan o yola çıkan ilham verici yolculuktan bahsediyorum. Adversity diyorum. Arkadaşlar hepinize çok kolay gelsin.